Selamun Aleyküm kıymetli dostlar. 41 Yasin nasıl okunmalı? 41 Yasin'in fazileti ve faydaları nelerdir? Kısaca bunun üzerinde durmak istiyorum. Kıymetli dostlar, videomuzun sonunda kanalıma abone olmanızı, beğenmenizi, yorum yazmanızı, yani bir Allah razı olsun demenizi bekliyorum. Şimdiden çok teşekkür ederim. Müslümanlar tarafından Kur'an-ı Kerim'den en çok okunan surelerden birisi Yasin suresidir. Nitekim mübarek gün ve gecelerde ecel vakti ve ölülerimize, kabirlerde, dua ve isteklerimizde Yasin suresi okunur ve bu sure hürmetine yardım ve mağfiret istenir. Bu nedenle Yasin suresi daha bir rağbet ve anlam taşıdığı görülmektedir. Bunu destekleyecek şekilde Hz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Yasin suresi hakkında söylediği ve okunmasını tavsiye ve öğütlediği birçok hadisler vardır. Alemlere rahmet olarak gönderilen sevgili Peygamberimiz Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin hadislerinden bazıları şöyledir. Her şeyin bir kalbi vardır. Kur'an'ın kalbi de Yasin suresidir. Kim Yasin'i okur ise Allah onun okumasına Kur'an'ı 10 kere okumuş gibi sevap yazar. Kur'an'ı 10 kere okumuş gibi sevap yazar. Niye olmasın dostlar? 3 İhlas, bir Fatiha okuduğunuz zaman hatim yerine geçer diyor Efendimiz. Bir İhlas suresi ki o bir sıra Kur'an'ın üçte biridir diyor. Allah'ın hazinesi çok geniştir. İkinci bir hadis-i şerifimiz şöyledir. Yasin suresi Kur'an'ın kalbidir. Allah'ı ve ahiret gününü arzu ederek Yasin okuyan kimsenin geçmiş günahı affedilir. Onu ölülerinize okuyunuz buyuruyor. Ebu Davud Cenaiz bahsinde geçiyor bu hadis-i şerif. Evet, demek ki ölülerimize de okumamız gerekiyor. Kıymetli dostlar, bu hadislerden anlaşıldığı gibi Yasin okuyarak sevabını ölülerin ruhuna bağışlamak caizdir. Ancak Kur'an'ın dirilere nazil olduğu ve insanların onun manasını anlayarak emir ve yasaklarına uygun bir şekilde hayat sürdürmeleri için gönderildiği unutulmamalıdır.
Mehmet Akif Ersoy, inmemiştir hele Kur'an, bunu hakkıyla bilin. Ne mezarlıkta okumak ne de fal bakmak için. Yani Kur'an-ı Kerim sadece mezarda ölülere okunmak için inmemiştir. Kur'an-ı Kerim bir hayat kitabıdır. Kur'an-ı Kerim bir şifadır. Ölülerde okunur, dirilerde mealini okurlar, anlarlar ve yaşarlar. Ne diyor Hazreti Ayşe annemiz? Peygamberin ahlakı Kur'an ahlakı idi. O yaşayan bir Kur'an idi. Kur'an'ı anlamak isteyen Efendimizin hayatına baksın. O Kur'an-ı Kerim'in ayetlerine göre yaşıyor idi. Hayatını ona göre dizayn ediyor idi, diyor Hazreti Ayşe annemiz. Evet, Müslüman bir kimse sevabını yalnız Allahu Teala'dan bekleyerek halis bir niyetle istediği sayı ve adette sure veya zikir okuyabilir. Yani 41 Yasin okuyabilir. Bir Yasin okumak 10 hatim sevabını denk demişti biraz önceki hadiste. O zaman 41 Yasin'in sevabını siz düşünün. Okumamız gerekiyor. Bunu tek başına okuyabileceğimiz gibi arkadaşlarımız ile de ev halkı ile de paylaşarak 41 Yasin'i tamamlayabiliriz. İnsanlar başka şeylerle meşgul olacaklarına Allah'ın kitabı ile Kur'an'ın kalbi Yasin-i Şerif ile ilgileniyorlar. Allah bunları boş geri çevirmeyecektir diye düşünüyorum. Yasin-i Şerif okumanın bereketiyle ilgili yaşanmış bir olayı örnek vermek istiyorum. Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri'nin Barla döneminde yağmursuzluk zamanında 41 Yasin ile yağmur duası yapmasını ve talebesi Muhacir Hafız Ahmet Efendi'ye şöyle dediği Barla Lahikası eserinde, kitabında geçmektedir. Barla mıntıkasına yağmur gelmedi. Üstadımız bundan pek müteessir olarak dua ediyordu. Sonra dedi ki, Kur'an'ın hizmetine set çekildi. Bu köydeki mescidimiz kapandı. Bunda bir eseri itap var ki, bir uyarı var ki yağmur gelmiyor. Öyleyse madem Kur'an'ın itabı var, uyarısı var, Yasin suresini şefaatçi yapıp Kur'an'ın feyzini ve bereketini isteyeceğiz. Bakınız, Yasin suresini şefaatçi yapıp Kur'an'ın feyzini ve bereketini isteyeceğiz.
Üstadımız Muhacir Hafız Ahmet Efendi'ye dedi ki, sen 41 Yasin-i Şerif'i oku. Muhacir Hafız Ahmet Efendi bir kamışa okudu. O kamışı suya koydular. Daha yağmur alameti görünmezken ikindi namazı vaktinde üstadımız daima itimat ettiği bir hatırasına binaen Muhacir Hafız Ahmet Efendi'ye söyledi ki, Yasinler tılsımı açtı, yağmur gelecek. Aynı gecede evvelce yağmadığı Barla dairesi içine öyle yağdı ki, üstadımızın odasının altındaki Çoban Ahmet'in bahçesindeki duvar yağmurdan yıkıldı. Yağmur çok yağdı. Halbuki Karacaahmet Sultan'ın arkasında ve deniz kenarında balık avlamakla meşgul Şem'iye ile arkadaşları bir damla yağmur görmediler. Bu ve bunun gibi örnekler pek çoktur. Kur'an'ın, Yasin'in bereketi vardır. Bakınız, Üstad Bediüzzaman Hazretleri yağmur yağması için 41 Yasin Şerif okutuyor. Bizler de değişik niyet, istek ve hacetlerde 41 Yasin-i Şerif'i okuyabiliriz. Sen rıza kapısında aman Allah'ım desen, o alemler sultanı lebbeyk kulum, geldim kulum demez mi? Sen yeter ki Rabbinden iste, Allah'tan iste. Ancak duada samimi olmak lazım. Sen Rabbini elini açmışsın ama gözün başka yerde, aklın başka yerlerde. Sadece ağzın söylüyor. Olmaz. Uçurumun kenarındaki bir kişinin ayağı kaymış, bir çalıya tutunmuş, çalı kopsa uçuruma düşecek ve ölecek. Aynen öyle dua etmek lazım. Allah'ım demek lazım. Allah'ım yetiş. Duada samimi, ihlas olmak lazım. Ancak sadece zor zamanlarda değil, geniş zamanlarda da Allah'a dua dua yalvarmalıyız. Kur'an okumalıyız, Yasinler okumalıyız. İnşallah. Şimdi de Yasin Suresi okumanın faziletini bahsedelim. 1. Yasin Suresi bir günde veya 7 güne bölerek 41 defa okunursa okuyan kişinin haceti, isteği hayırlıysa kabul olur. İnşallah. İnşallah ne demek? Allah dilerse demek. 2. Yasin Suresini bir defa okumak, Kur'an-ı Kerim'i 10 defa okumaya denk olduğunu söyler kaynaklar. Biraz önce okuduk. 3.
Geçmiş günahları affı için, geçmiş günahların affı için her gün sadece Allah rızası için Yasin suresi okumak faydalıdır. Evet, şöyle bir geçmişimize baktığımız zaman birçok günahımızın olduğunu göreceğiz ve görmemiz gerekir. 2 rekat namaz kılıyoruz, kendimizi cennetlik zannediyoruz. Halbuki günahlarımız harman olmuş, bizi tutuyor, çekiyor. Namaz kılmamızı engelliyor günahlar, iyilik yapmamızı engelliyor. Bundan dolayı geçmiş günahları tövbe ederek, Yasinler okuyarak temizlemeliyiz dostlar. 4. Yasin suresini okurken herhangi bir niyet için Selamun kavlen min Rabbir Rahim ayetine gelince, ki o ayet 5. sayfanın 58. ayetidir. Selamun kavlen min Rabbir Rahim ayetine gelince 818 defa okur. 818 defa Selamun kavlen min Rabbir Rahim, Selamun kavlen min Rabbir Rahim defa okur. Sonra Yasin suresini devam eder bitirirse, her ne hayırlı dileği varsa, her ne sıkıntısı varsa Allah kabul eder, Allah giderir. 5. Hasta ve hastalıkların şifası için de Yasin suresi okunmaya başlanır. Bu ayete gelince, yani Selamun kavlen min Rabbir Rahim ayetine gelince 818 defa Selamun kavlen min Rabbir Rahim ayeti okunur, suya üflenir, içilirse hastalıklardan şifa bulunur Allah'ın izin ve inayetiyle. Kıymetli dostlar, Selamun kavlen min Rabbir Rahim ayetinin ebced değeri, sayısal değeri 818'dir. Bundan dolayı 818 defa okuyoruz. 6. Her kim duasının kabul olmasını isterse, yatsı namazından hemen sonra Yasin okumaya başlayıp 41 Yasin olacak şekilde her gün yaparsa Allah'ın izniyle muradı kabul olur. Bu 41 Yasin'i kendimiz okuyabileceğimiz gibi paylaştırabiliriz de. 7. Her gece yatsı namazdan sonra Yasin suresini okuyan kişi, eğer Yasin suresini okumaya devam ettiği zaman içinde, Yasin suresini okumaya devam ettiği zaman içinde vefat ederse, o kişi şehit olur, şehitler defterine yazılır diyor.
8. Bir ölen kişinin yanında bu surenin okunması halinde Yasin-i Şerif'teki her harfe karşılık bir melek gelip ruhun ölen hastanın vücudundan kolay çıkmasına faydası olur. Ruhun ölen hastanın vücudundan kolay çıkmasına faydası olur. Bundan dolayı ölen kişilerin yanında, ölmekte olan kişilerin yanında Yasin-i Şerifler okuyorlar. Bir kimse ölen bir anne babası veya ölen akrabası için mezarı başında cuma günleri Yasin okursa ona mağfiret olur. Diğer günlerde de okuyabiliriz dostlar. Yeter ki okuyalım. Yeter ki ölümü hatırlayalım. 10. Kur'an'ın kalbi Yasin suresidir. Yasin dertlere deva, hastalara şifadır. 11. Yasin-i Şerif'i okuyan kişi mutlak devam etmelidir. Ben biliyorum, bir öğretmen yıllar önce annesi vefat etmiş, her gün Yasin okuyorum hocam diyor. Ne kadar güzel. Hem kendisi sevap kazanıyor, hem annesi yerinde rahat ediyor. İnşallah. Yasin-i Şerif'i okuyan kişi mutlaka devam etmelidir. Çünkü Yasin'de bereket vardır. Yasin'i aç olan bir kimse okursa mutlak karnı doyar. Çıplak olan üstü başı olmayan biri okur ise mutlak sırtına giyecek bir elbise bulur. Bu sureyi bir bekar kişi okursa mutlak bir hayırlı eş bularak evlenir. Allah'ın izniyle herhangi bir dünya işine üzülen kişi bu sureyi okuduğu takdirde üzüntüsü biter. Kaybı olanın neyi kaybolmuş ise o kaybına kavuşmasına sebep olur. Yasin-i Şerif ölen bir kişinin arkasından okunursa mutlak ölen kişinin azabı hafifler. Hasta olan kişi bu sureyi okursa eğer eceli gelmişse kolay bir şekilde ölümünü sağlar. Kolay canının çıkmasını sağlar. Eğer ecel vakti gelmemiş ise mutlaka şifa bulur. Evet, 41 Yasinler okuyalım dostlar. Rabbim Kur'an'ın surelerinin, surelerin ayetlerinin, ayetlerin kelimelerinin, harflerinin şefaatinden bizlere istifade etmeyi nasip eylesin.
Bazı yüzlerin ak, bazı yüzlerin kara olduğu o mahşer gününde, güneşin bir arşın yaklaşıp insanlar ter çamur içinde bekleştiği bir zamanda, dünyada okuduğunuz o Kur'an-ı Kerim sizi arayıp bulacak. Rabbim bu zamanım var demedi, yok demedi. Sıcak demedi, soğuk demedi. Alıp beni okudu Allah'ım diyecek. Ne olur affet bu kulunu diyecek. Allah da Kur'an-ı Kerim'in hatırı için o samimi okuyan kişiye affedecek inşallah. Ne mutlu Kur'an'a, Yasinlere, surelere, hayır işlerine, namazlarına zaman ayıranlara. Evet dostlar, başka bir videoda buluşmak ümidiyle. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun efendim.